Bensu Soral 2 Şubat 1991 tarihinde Bursa'da dünyaya geldi. Ünlü oyuncu Hande Soral'ın kardeşi olan oyuncunun bir de erkek kardeşi vardır. Lise öğrenimini İnegöl Turgut Alp Anadolu Lisesi'nde tamamladı. Lise öğreniminin ardından Marmara Üniversitesi Grafik bölümünden mezun oldu. 1.63 boyu ve güzel fiziğinin cazibesiyle mankenliğe adım attı. Bensu Soral bir süre sonra kendisi gibi oyuncu olan ablası Hande Soral'ın tavsiyesiyle mankenliği bırakıp oyunculuğa başladı. İlk başta dizilerde küçük rollerle ekranda görünmeye başladı. Televizyon hayatına ilk olarak 2012 yılında TRT yapımı olan Yol Ayrımı dizisiyle adım attı. 2013 yılında Ahu Türkpençe ve Timuçin Esen'in başrol oynadığı Vicdan dizisinde Müge karakterini canlandırdı. Güzel oyuncu 2014 yılında ise Boynu Bükükler isimli gençlik dizisinde boy gösterdi. 2015 yılında da Tatlı Küçük Yalancılar adlı dizide Aslı Metiner karakterini canlandırdı. Bu dizide Şükrü Özyıldız'la 2 dakikalık yakınlaşma sahnesiyle gündeme gelen Bensu Soral bir süre magazin sayfalarında kendine yer buldu. Hatta Şükrü Özyıldız'ın kendisi gibi oyuncu sevgilisi olan Şükran Ovalı'nın bu görüntüler sonrasında ilişkisini bitirdiği iddia edildi. Güzel oyuncu ayrıca televizyon dizilerindeki kariyeri dışında Murat Dalkılıç'ın Kader adlı klibinde oynadı. Bensu Soral şu sıralar Show TV'nin reyting rekorları kıran İçerde adlı dizisinde rol almaktadır. Başrollerini Çağatay Ulusoy ve Aras Bulut İynemli ile paylaştığı dizide güzel oyuncu Melek karakterine hayat vermektedir. En büyük tutkularından birinin motor kullanmak olduğunu söyleyen ünlü oyuncu ayrıca Amerika'da da yaşamayı çok istediğini söylemiştir. Oyuncu uzun süredir iş adamı Hakan Baş ile birlikteliğini sürdürmektedir.